Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım. Sol tarafımda gördüğünüz şu resmi kendim az evvel çizdim. Bununla size bir şeyler anlatacağım inşallah. Fakat ilk önce sohbetimi yaptıktan sonra videomun sonuna doğru bunun ne olduğunu izah etmek istiyorum. İnşallahu Teala. Evet, hemen başlayalım. Meramım nedir? Hanife Ana size neyi anlatmak istiyor? Hanife Ana buradaki çizdiği boyalı resimler ile bugün neyi anlatmak istiyor? Uzun zamandır düşünüyordum böyle bir şey yapmayı. Fakat bunu topluluğa nasıl izah edeceğimi gerçekten en iyisiyle anlatmak istiyor. Biraz fazlaca bekleyip düşünmüştüm. Artık otuz binden fazla takipçilerim var elhamdülillah. Bunu anlatmanın zamanı geldi. Çünkü çok soranlar oluyor. Hanife Ana, sen e, YouTube'a niye çıktın? Sesin haram değil mi? Yüzün haram değil mi? Bunlara kısaca cevap verdiğim halde demek ki e, topluluğa doyurucu bir cevap verememişim. Evet, burada birkaç yazı hazırlayıp size anlatmayı düşündüm. Bir, YouTuber'in olmak kadınlara haram mıdır? İki, kadının sesi ve yüzü haram mıdır? Başlığımız budur. Değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, ben Hanife Ana iki bin yirmi üç yılında Ekim ayında siz değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarımla tanıştık. dokuz aylık bir zaman geçti ve şimdi otuz bin aboneye ulaştım. Hatta geçtim. Bugüne kadar sizlere kardeşlerim ve manevi evlatlarım, abone olunuz, bana beğeni atınız dedim mi? Hiç bunu söyledim mi? Bana bir yorum yazın dedim mi? Hayır demedim. Çünkü bana bu videolarımı hazırlayan kızım ile benim bir prensibim var. Bu, bu prensibimiz bizi gören ve dinleyen kardeşlerimiz tamamen kendi iradeleriyle hareket etsinler istedik. Çünkü biz böyle seviyoruz. Kalbimi ve sevgimi Allah'a iman etmiş müminlere açtım. Samimiyetle büyüklerinize kardeşim ve küçüklerimize manevi evladım dedim. Evet, sizlerden de karşılığında aynı samimiyeti gördüm. Bu benim için o kadar değerli ki bana verdiği sevinci anlatamam. Evet, çok değerli, çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım.
Yorumlarınızdaki bu samimiyeti dokuz aydır takip ediyorum. Birlikte manevi dualarda buluşuyoruz. Ben yetmiş dört yaşına gelmiş yaşlı bir Hanife anneniz olarak bana yazdığınız güzel yorumlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbimiz olan Allah Celle Celaluhu ahiret aleminde Peygamber Efendimizin komşuluğunda Firdevs cennetlerinde hepimizi buluştursun, kavuştursun inşallah. Bunları anlattıktan sonra çok önemli bir şey söylemek istiyorum. O da şudur. Sayıları az da olsa bazı kişiler beni itham edip YouTube'de konuşmamın ve görünmemin haram olduğunu söylüyorlar. Size bunu göstererek, tarif ederek çok basit bir yöntemle göstereceğim. Nedense şimdiye kadar hiçbir hoca bu hususta bir açıklama yapmadılar. Sadece kadının sesi de görünmesi de haram diye öfkeyle bağır bağır bağırıyorlardı. Beyler, beyefendiler, bağırarak kendinizi yormayın. YouTube, yani YouTube, YouTube diyelim, bilhassa kadınlar için bulunmaz bir nimettir. Sokaklardan, camilerin önlerinden daha emniyetlidir. Benim için. Düşünün, doğru mu söylüyorum? Cevaplarımız, cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. İyi bir tefekkür ederseniz, hatta aklınızı iyi çalıştırır, aklederseniz göreceksiniz. Bu sözüm kimleredir? Beyefendileridir, beyleredir. Beni itham eden beyefendi kardeşlerimedir. Aklederseniz, aklınızı çalıştırırsanız bunu göreceksiniz diyorum. Siz değerli kardeşlerim ve bana güzel yorum yapan kardeşlerime veya evlatlarıma demiyorum bunu. Beni devamlı itham eden, ikide bir haram işliyormuşum gibi kadının sesi haram, efendim yüzü haram. Bunları bu dersimden sonra tabii ki başka videolarımda, farklı mecralarda, farklı bilgilerle de açıklamayı düşünüyorum. Fakat bu YouTube'la ilgili kadının sesi ve yüzü haram mıdır meselesine kısaca ve önden bir bilgi vermek istedim. Evet, ben kadın olduğum, hatta yaşlı bir kadın olduğum için e, sorusu olan o kadınlar bana rahatlıkla soru sorup kendilerine mahsus meselelerde cevap alıp rahatlıyorlar. Şimdi şunu açıklığa getireyim söylediklerimi. Ben bir yetmiş dört yaşında yaşlı bir kadınım. Velev ki genç olayım. Velev ki genç olayım. Bunu daha izahatlı şurada çizdiğim karelerin içinde göstermeye ve örnek olarak anlatacağım inşallah.
Şimdi ben e, YouTube'da Postekili Hanife olarak bir ismim var. Evet. Bakıyorlar, dün Rusya'dan bir e, yorum geldi. Bir Rusya'da yaşayan Müslüman kardeşimiz mutluluğunu, sevincini benimle paylaşmıştı. Basit bir sohbet ile beni dinlediğinde beni kendine yakın hissediyor. Belki o en sıkıntılı anında benim sohbetimi dinlemiş oluyor. Benimle beraber yakınlık hissediyor ve bir nebze de olsa kendini iyi hissediyordu. Sadece bir örnek versem bu anlaşılacak. Evet, bakın bana nerelerden takip eden takipçilerim var. Türkiye, Almanya, Azerbaycan, Fransa, Hollanda, Avusturya, Belçika, Rusya, Bulgaristan, Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan, Malezya ve daha nice ülkeler. Söyleyin kardeşlerim, bu ülkelerdeki mümin kardeşlerimiz yaşlı bir hacı annelerini dinleyerek Allah Resulü'nün hayatından kısacık da olsa basit bir şekilde bir ninesinin, bir annesinin, bir teyzesinin, bir yaşlı dünyanın öbür ucunda kendisiyle bir araya gelemeyen fakat sözünü işiterek o dinlediği sözler ile mutlu olmaya çalışan dünyanın öbür ucundaki bu kardeşlerimize neden Hanife anne olarak onlarla bu mutluluğu paylaşmayayım? Dediğim gibi az evvel bunun sakıncası olmadığını tekrar ediyorum, burada izah edeceğim. Evet, beni manevi anneleri gibi görüp mutlu olmalarını, manevi e, olmalı, olma yollarını manevi sözlerle alıyorlar. Bir erkek hoca ile böyle bir bağ kurabilirler mi? Kendi bulunduğum muhitte binlerce kişiye ulaşamam. Ben Almanya'da yaşıyorum. Evet, bizim de medresemiz var. Bazen on kişi, bazen yirmi kişi, bazen üç kişi, bazen de hiç olmuyor. Bir araya gelip kitaplar okup sohbetler ediyoruz. Ben gençliğimden bunu beri bunu yapıyorum zaten. Peki öyle bir nimet çıktı ki karşıma, sosyal medyada, YouTube vasıtasıyla ben bugün dünyanın öbür ucunda olan çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarımla görüntülü olarak, çünkü bu samimiyetten dolayı kişiler kendilerini daha iyi hissederler. Görünerek, sesimi onlara duyurarak, onlarla sohbet eder gibi YouTube'da Allah'ın Resulü'nü velev ki azıcık da olsa paylaşıyorum ve birlikte mutlu oluyoruz.
Fakat YouTube ile binlerce kardeşlerle selamlaşıyor, tanışıyor, mutlu oluyoruz. Ben hocalar gibi fetva vermiyorum ki. Yani hiç benim videolarımda mesuliyet gerektiren bir fetva bulabilirler mi? Bulamazlar. Sadece kadının sesi haram, kadının yüzü haram diye yine eski <clears throat> efendim sözleriyle kadına ayar vermeye çalışıyorlar. Geçici fani dünyada, yani şu e, sadece Peygamber Efendimizin şahs-ı manevisinde kısa ve basit sohbet ederek şu geçici fani dünyada efendim dertlerimizi paylaşıyoruz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri böyle şahıslar için dar düşünceliler demiştir. O vakitler Risale-i Nur'u iman hakikatlerini neşrettiği zaman insanlar akın akın imanlarını kurtarmak için Bediüzzaman Hazretlerine korka korka geliyorlardı. Hayatını okuyanlar bilirler. Nur talebeleri yıllarca üstadlarıyla beraber hapishanede çile çekmişlerdir. Evet, o eserler o çilenin, o çilenin sonunda meydana çıkmıştır. Yani Allah için çalışanlara gerçekten engeller çoktur. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini güçlükle yaptığı için onun mirası çiledir zaten müminlere, ümmetlere. Evet, böyle şahıslar için dar düşünceliler diye bir bu gibi adamlara karşı çıkardı Bediüzzaman Hazretleri. Devir eski devir değil ki. Ulaşım artık dünyanın bir başka ucuna kadar gitmek zorunda. Yoksa küfür kıtalar dolaşırken Ebu Cehiller çoğalacak. Beyefendiler, ateistim, deistim diyenleri bulun, onları bulun, İrşad edin. Bırakın artık kadınlarla uğraşmayı. Yok, hayır. Kadınlara ayar vermeyi çok seviyorlarsa, çünkü kadınları hala aptal zannettiklerinden. Kadınlar aptal değil. Çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, videomun başında söyle, söylemiştim size, bu tabelanın üzerindeki resimleri izah edeceğim. Yani bir meramımı anlatmak için maalesef böyle bir resim yapmak durumunda kaldım. Çünkü sözler ile anlatamıyorum bir türlü bazı şeyleri. Evet, çok da güzel bir rüzgarlı hava var. Videomu şurada efendim e, göstermiyorum ama telefonumla bir örnek veriyorum. Şu tabela bir platform, YouTube platformu, yani internet platformu diyelim.
Dünya gezegenimizde şimdi son asırlarda, bu dönemlerde böyle bir teknik, böyle bir e, internet aracılığı, böyle bir YouTuber olarak, YouTuber'in olarak anlatmak istediğiniz herhangi bir ilmi, bir e, efendim e, tanıtmak istediğiniz şeyleri kolayca tanıtıp dünyanın öbür ucuna kadar ulaşabiliyorsunuz. Evet, ben Hanife Ana olarak şurada yerimi almışım. Burada yapmak istediğim şey dünyanın her bir tarafında hanım kardeşlerimizle sohbet etmek, Allah Resulü'nü tanıtmak. Böyle bir dinsizliğin olduğu dönemde ben ateiz, e, ateizmdenim, ben işte deizmdenim, ben dinsizim, imansızım diyen gençlere karşı elbette her birimiz bir şeyler yapmak durumundaydık. Zaten ben gençliğimden beri böyle şeylerle meşgul oluyorum. Camilerde vazife aldık, medreselerde vazife aldık. Sadece basit bir mümin ve Müslüman olarak birbirlerimize imanımızı kuvvetlendirmek e, hesabına sohbetler ediyor, kitaplar okuyoruz. İşte ben Hanife Ana olarak burada yerimi almışım. Burada kim almış? E burada resim yapan var, tıbbı öğreten var, dansı öğreten var, kitap okuyan var, talebeler var, çiftçisi var efendim, efendim neler var, her türlü platform var. Ben de Hanife Ana, Hanife Ana olarak dünyanın her bir tarafına kadar ulaşabildiğim için burada Allah Resulü'nü tanıtmaya, kısacık sohbetler ederek hanım kardeşlerimle e, buluşarak birbirimizi Allah yolunda teşvik ediyoruz. Şimdi birisi diyor ki bana, e, erkeklerden de oluyor, bazen kadınlardan da oluyor. Bir şey demiyorum. Herkes hürdür. Söyleyebilirler. Onun için ben de meramımı bu şekilde anlatıyorum. Değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, bu sözüm size değil, şimdi anlatacağım şey. Bana ikide bir sesin haram, yüzün haram, niye çıktın oraya diye hatta incitici sözler söyleyerek efendim tekrar tekrar yazıyorlar. Ne kadar izah etsem de anlamıyorlar. YouTube şöyle bir şeydir arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum onlara. Onlara öyle diyorum. Şimdi şöyle burada çıktı karşınıza Hanife Ana. Değil mi? Burada benim resmim var. Postekili Hanife Ana. İsmim var. Resmim de varsa ha bu bir kadın. Evet. Sonra bu bir kadın. Bir de resmi var. Evet, bu bir yaşlı kadın da olsa bir kadın diyorlar. Şimdi siz burada benim resmimi, ismimi gördüğünüz zaman niye çıktın oraya diyemezsiniz. Çünkü bunun kapısı kapalı. Farz-ı mahal basarsanız ben görünürüm. Basmazsanız şöyle atarsınız beni. Evet. Yani harama gözünü yum, yumdun.
Siz yan yana geldiğiniz bir haram kişiyle bir arada olamazsınız. Bir bakışın ikinci bakışı haramdır. Yalnız başına halvette kaldığınız haramdır. Sokakta velev ki çıplak ve haram bir e, erkek veya kadın gördünüz, tekrar tekrar bakmanız haramdır. Tabii ki şehevi duygularla bakmanız haramdır. Öyle gayri ihtiyari bakıp geçmişsiniz, bu haram değildir. Sadece sizler kendinizi İslamiyet'i bildiğinizi zannediyorsunuz. Söz söyleyenlere söylüyorum. YouTube'da bir şey anlatmak kadınlara haram değildir. Ben burada çıkmışım. Kadınlar baksın efendim e, diye. Tabii küçükler de bakabilirler. Ben onlara bir şey demiyorum. Postekili Hanifana ve kadın. Atın böyle kardeşim. Neden içeriye giriyorsunuz? Benim kapımı niye açıyorsunuz? Benim penceremin kapağını niye açıyorsunuz? Kapıyı niye açıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz da beni dinliyorsunuz? Sonradan sesin haram diyorsunuz. Sesi dinlemek için oraya basıp benim kapımı açan, bana laf söyleyen sizlersiniz. Açmayın. Açmayın beyler, beyefendiler. Benim kapımı açmayın. Postekili Hanifana hanım kardeşlerine, manevi evlatları için burada konuşuyor. Siz benim kapımı açarsanız hata sizin. Açmayın efendim. Ben Ayşelere, Fatmalara, Eminelere, Haticelere, o manevi kız çocuklarına, evlatlarıma, büyüklerime, yaşıtlarıma anlatıyorum. Beyefendiler, madem ki Postekili Hanife Ana, yetmiş dört yaşındaki Hanife Ana'ya bakınca her birinizin kalbine kötü düşünceler geliyorsa zaten benim kapımı açamazsınız. Caiz değil, izin vermiyorum. İzin vermiyorum. Benim hakkıma girmenize izin vermiyorum. Ben Bulgaristan, Yunanistan, Rusya, Azerbaycan, Hollanda, Fransa, Malezya, Amerika, Suudi Arabistan, oradaki mümin kadın, hanım kardeşlerime, hanımefendilere, kız, kız kardeşlerime, manevi evlatlarım için bu platformu açmışım. Beni tekzip edenlere burayı açmalarına izin vermiyorum.
Şayet Hanife Ana sen bizim annemizsin, ninemizsin diyorsanız ve beni manen günahkar, günaha girmiş biri olarak görmüyorsanız ve sizler de günaha girmiyorsanız, kalbinizi bozmuyorsanız açın Bismillah'la dinleyin Hanife ananızı. Ben size ille orayı açın dinleyin mi dedim. Bakın beyler, beyefendiler, bu platformda benim kapım kilitli. YouTube herkese açık değil. Parmağıyla kapıyı açanlara açık. Ben beni kötüleyecek olanlara, benim sesim harammış gibi topluluğa fitne verenlere hakkımı helal etmiyorum. Lütfen benim kapımı açmayın. Pencerelerimden bakmayın. İzin vermiyorum ve selam. İşte şu kareleri özel olarak boyayıp çizmemin sebebi budur. Buradaki Hanife Ana'nın kapısı kilitlidir, açık değildir. Bu kapı ancak parmak ile basılınca, basıldığı zaman elektronik olarak açılır. Elektronik bir kapı vardır burada. Farz-ı mahal elindeydi, çıktın. Kapat kardeşim, kapat, izin vermiyorum. İzin vermiyorum. Günaha giriyorsan beni görünce sana izin vermiyorum. Derhal kapat. Vesselam. İşte değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, biraz uzun olduysa bile bunu bilerek yaptım. Çünkü artık insanlara yorum, yorumların cevabını yazmaktan yoruluyorum. Benim değerli vakitlerim güzel kardeşlerimin yorumlarına cevap vermektir. Onlara dua etmektir. Onların güzel sözlerine güzel sözlerle cevap verip kalplerimizi maneviyatta buluşturmak içindir. İkide bir tekzip edip haramsın, çık oradan, niye çıktın oradan diye beni iz, e, üzmelerine izin vermiyorum. Ve benim kapımı, YouTube kapımı açmalarına da izin vermiyorum. Sırf beni tekzip etmek için açıp, dinleyip sonradan da sen niye çıktın diye beni topluluğa küçük düşürmeye çalışanlara kapımı açmalarına izin vermiyorum, helal etmiyorum. Evet, çok değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, bugün de beni bu YouTube'la ilgili özel videomda dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'ya cümlemiz hep birlikte emanet olalım İnşallahu Teala.